Мне кажется, он слишком из-за того, что
I accepted it before I even seen him fight. I just
Bunca yıllık tecrübeme dayanarak bu maçın ilk roundda kazanacağımı düşünüyorum.
Aqui é você, você vai comer, entendeu? Vou amassar você.
Eu vim para ganhar essa luta e é o que eu vou fazer.
Не хочу затягивать больше второго раунда.
Hola amigos, aquí estamos en el día de la pelea Fight Day, así que estamos pronto, nos vemos en el Nissan, ahora 26 de abril, 6 de la tarde. Vamos lá, ¡pum!
Yes, fight day. I'm ready. I hope Isfaq's ready because it's going to be a good one. Yeah, that's the final preparations done. Any of the weight cut, water cut out the way now. We just hit pads. I feel better, and in 4 or 5 hours I'll show that. I hope Isfaq's ready because I am.
É isso aí, galera. Já é hoje. Uma grande guerra, uma grande performance. Estamos prontos. Vai sair faísca de osso, hein? Pode esperar que vai ser uma grande guerra aí. Tamo junto. Hi, Turquia. I love you.
Stay away from the back of the head. Turn around. So we have a 2-inch line here, the strip, entire nape of the neck. Stay out of that area.
Core Fighting Championship YouTube kanalına hoş geldiniz. Değerli dövüş sporu severler, çok özel bir gecede sizlerle birlikte olacağız. Ben Yücel Tuğan, Arda Tümer ve Doğan Dirim'le beraber gecenin açılışında sizlerle beraberiz.
We are going to make history together! Guvanch Dadaev, Rasul Sagittarius Rahimov.
Championship 1 alt kartı başlıyor. Uuu, nefis bir sağ geldi.
Evet. Harika bir
İçeriden bir vuruş daha geldi. Dadaev. Oo.
Harika bir slam daha geliyor.
Harika. Alt kalktı.
Ve rear naked choke mu?
Evet.
Son 10 saniye.
Boğmaya gidiyor. Boğmaya gidiyor. Son saniyeler ve tap out geldi.
Ve tam son saniyede tap out.
Tap out geldi.
Harika bir performans.
Bitiriyor. Nerede bitiriyor? Boğuyor rakibini. Rahimov.
Winning by submission, Rasul Sagittarius Rahimov.
Satranç gibi istediği bir oyun planı vardı. Tamamen oyun planına sadık kaldı ve oyun planıyla ilerledi diyebiliriz.
Nefis bir karşılaşma olacak bu değerli izleyenlerimiz.
Evgeny the General Morozov. Fabricio the Goodbye Azevedo.
Morozov bir anda içeriye dalışlar yapabilir tabii.
Kontrol etmeye başladı şimdiden. Bir denemeye başladı.
Atmak istedi, düz garda geçti. Yine ooo, nefis bir sol kroşe.
Oo, çok sert.
Knockdown'a ulaştı. Morozov geliyor. Yerde vuruşlar. Bir anda pound'u bitirebilecek mi? Hakem yakından izliyor. Azevedo. Azevedo hala kendinde uzaklaştırmaya çalışıyor rakibi. Nefis sollar geldi. Bitti bu iş. Bitti bu iş. Evgeni Morozov. Bu kolay olmayacak dedik ve bitiriyor. Azevedo'yu bitiriyor. Fighting Nerds bitirici bir takımdı. Onlara kendi ilacından tattırıyor Evgeni Morozov. Evet, alkışlar Evgeni Morozov'a.
Turkey, thank you.
Sonraki karşılaşmamıza geçiyoruz.
Magomed Orgo Magomedov. Farid Bek Ali Babazade.
Biraz yukarıda kaldı tabii şu anda Ali Babazade. Eğer buradan patlayıcı bir şekilde dönmeyi başarırsa Magomed.
Yüzünde bir acı ifadesi var Magomedov'un. Başını salladı, devam edemeyecek gibi gözüküyor bana kalırsa. İkinci roundun ardından devam edemiyor karşılaşmaya Magomed Magomedov.
And the winner is Ali Babazade.
İnşallah buranın kemeri bizdeydi.
Nefis bir gece oluyor hakikaten ve alt kartın son karşılaşmasına geçiyoruz. Nefis bir maç.
Eduardo Cyborg Torres! Orza Kutaev!
Sen sağ kaşı açılmış yalnız. Şimdi görüyoruz işte bir kan akışı görüyoruz sağ kaşında. Ve ikinci roundu başlattı. İki taraftan da harikaydı. İki taraftan da dönerek ters yumruk geldi. Nefis bir knockdown geldi. Bitirmeye gidiyor Gudaev. Gudaev bitirmeye gidiyor. Bak araya girdi ve bitiriyor. Gudaev nefis bir galibiyete imza atıyor. CFC 1'da ve açılış seremonisiyle sizlerleyiz.
Look, the Apocalypse Shanks! Ishfaq General Seyit!
Ve yangın başlıyor. Burada İşfak Seyit, Cage Warriors'ın şampiyonu Luke Shanks'le karşı karşıya gelecek. Bana dışında düşman nefis aldı yere. O harika söktü Luke Shanks'e İşfak Seyit.
Bir sağ direk ardından sol kroşe.
İnanılmaz, inanılmaz, harika.
Bir sol kroşe daha. Bir sol kroşe daha.
Yenilgisiz dövüşçümüzü İşfak yapacak. İşfak Seyit. Nefis bir takedown. 15. dakikada böyle bir takedown. Nefis.
The winner is Ishfaq General Seyit!
Cage Warriors'ın şampiyonunu gömdük lan. Boru değil. Burası bizim evimiz. Burada sağ çıkabileceğini düşünen biri varsa kafayı yemiştir.
Lucas Sonic Marquez! Khamzat Lamro Chapalov!
Şimdi dönmeye çalıştı, patlayıcı bir şekilde döndü ama o zincir güreşi bitmeyecek. Yine dalış devam ediyor Chapanov'dan. Alçak tekmeyle dengesini bozdu ve garda giriyor şimdi. Boyuna gider mi? Gider.
Oo, çok sert, çok derin.
Burada yakaladı. Boynu yakaladı gibi gözüküyor. Evet, burada omzu dayadı gibi.
Evet, basıyor.
Omzu dayadı ve tap out geldi.
Çok basıyor. Evet, Von Flue choke.
Tap out geldi Açanov.
Harika.
Çok fazla tabii ki atışmışlardı. Hamzat Chapanov, Von Flue Choke'la submission'la kazanıyor.
Chapanov.
Artık söz Mertcan'da.
Cesar Spadaccini Melo Gaji Omar Gaji.
Şimdi kombinasyonla geldi. Gacı inanılmaz girdi maça Gacı. Kafa kolla arm triangle'la boğmaya doğru gidiyor. Gacı Omar Gacı'yı boğdu.
Çok yakınız. Boğdu, boğdu.
Uyuttu.
Evet.
Uyuttu Julio Spadaccini. Gacı Omar Gacı'ya. Uyuttu Spadaccini'yi.
By technical submission arm triangle, winner is Gaji Omar Gaji. Nicolas El Toro Martinez. Fighting out of Istanbul, Turkey, Murat Lord Pitbull Kazgan.
Vuruşlar geliyor. Bir sağ daha geldi Murat'tan. Daha uzun bir süre var.
Çok sert bir hasar açmış durumda.
Şimdi giyotin mi? Evet, pes ediyor.
Evet.
Pes ediyor.
İşte bu. İlk roundda.
Murat Kazgan giyotinle pes ettiriyor. Martinez'i pes ettiriyor. Bu sporda seviyeler var dedi MMA'de ve o seviyeyi gösteriyor Nicolas Martinez'e Murat Kazgan.
Lord Pitbull Kazgan.
Evet, alkışlar Murat Kazgan'a.
Merhaba Türkiye! Merhaba Türkiye! 6 yıl sonra tekrardan sizlerin önünde dövüşme fırsatı buldum. Gerçekten çok mutluyum. Türkiye'de MMA organizasyonları gelişmiş değildi. Ama Ata bu organizasyonu bana anlattığında ve gösterdiğinde ikinci bir soru sormadan kontratı imzaladım. Sizlerden tek isteğim, Ata ile konuştuğumuz, ona sadece şunu söyledim. Bu maçı bir şartla kabul ederim. Ama bir sonraki rakibim tüm dünyanın tanıdığı, Bir UFC efsanesiyle sizlerin önünde bu kafeste dövüşmek istiyorum.
The winner, Murat Lord Pitbull Kazgan.
Murat Kazgan dedi ve yaptı.
Murat zaten dediğini yapmasıyla ünlü biliyorsun. Gerçekten maça çok tempolu başladı. Murat hiçbir zaman yılmıyor. Zaten Lord Pitbull lakabı da buradan geliyor. Zorladı, zorladı, zorladı. En sonunda yere aldı ve güzel bir submission'la bitirdi.
Bir maçımız kaldı. O da gecenin karşılaşması. Ülker Spor Sarayı'nda İstanbul'da değerli izleyenler. Deiveson Figueiredo ile Cemaluddin Aliyev. İşte bu kafeste karşı karşıya gelecekler. Tüm odak burada.
Francisco Sniper Figueiredo, Jamaluddin Crusher Aliyev.
Cemalettin Aliyev'den güzel bir dirsek. Ufak ufak geliyor. Dizde güzel. Şimdi bir sağ geldi. Bir sol denemesi. Şimdi knockdown'a ulaşmayı başardı. Cemalettin Aliyev. Cemalettin Aliyev bitirmeye yakın ve bitiriyor.
Mark Goddard araya giriyor.
Mark Goddard araya giriyor. Bitiriyor. İlk roundda bitiriyor. Dediğini yapıyor. Cemalettin Aliyev, Francisco Figueiredo gibi eski bir UFC dövüşçüsünü de knockout ediyor. 10. galibiyeti, 9. nakavtı, yenilgisiz yoluna devam ediyor Cemalettin Aliyev.
Bu geceyi bitirmeden önce bu büyük geceyi düzenleyen CFC kurucusu Ata Bayraktar'a bir söz vermek istiyorum. Buyurun.
İlginiz için gerçekten çok teşekkür ederim. Çok güzel bir gece oldu. Çok güzel bir başlangıç oldu. Aynı şekilde devam edeceğiz. Bu sadece bir başlangıç.
Teşekkür ediyoruz. Teşekkürler. Ve işte Core Fighting Championship'in ilk gecesi burada sona eriyor. 11 ülkeden 18 dövüşçü en iyi olmak için mücadele ettiler. Bu gece terin, çabanın ve inancın karşılığını hep birlikte izledik. Galip olanlar tarih yazdı, kaybedenler onlar da savaşarak kazandı. Bu sadece bir başlangıç. Core Fighting Championship dövüş sporlarında yeni bir çağın adı olacak. Bize inandığınız için, bu büyük tutkuyu paylaştığınız için, bugün burada bizimle olduğunuz için hepinize çok teşekkür ediyoruz. Tekrar görüşünceye dek hoşça kalın.
Core Fighting Championship'te böylelikle sona geliyoruz. Saadettin'in dediği gibi Ata dedi ama devam edecek. Core Fighting Championship 2'de görüşmek üzere.
Ben kimseden korkar bir insan mıyım?
Ben seni bildiğim gibi değil misin?
Yapma.
Haksızım diyecek bir şeyim yok. Haksızım diyecek bir şeyim yok. Tamam mı?
Sen bana söyle 68 68'e yapalım.
Tamam. Elimde olan bir şey değildi. Ben dedim ki sen dövüşçü yüreğine sahip değilsin.
Öyle söylüyorsun.
Maçı unuttun. Prime zamanında yediğin dayağı unuttun.
Ne yaptı? Bir şey yapabildin mi sen?
Prime seni 18 yaşındayım.
Ben bir gün attım.
Tamam, tamam.
Bir sonraki organizasyon main card'a yazıyoruz.
Tamam, sorun yok.
Tamam.
Sorun yok.